Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımız yeni bir isimle görüşmelere başladı. Merkez orta saha ve hücumda oynayabilen gene Cihan Çanak tarzında yeni bir isim. Bu ismi şimdi sizlerle beraber değerlendireceğiz. Önemli bir iddia, görüşme başladı iddiası var. Artı Trabzonspor takımımızın gözdesi, yüz yüze görüştüğü, yani daha doğrusu FaceTime'la görüştüğü, ikna edilme çabası bulunan ve resmi görüşmelerin başlattığı Roman tabii Yaremchuk'la alakalı çok önemli bir iddia ortaya atıldı yurt dışı basınında. Ünlü gazetesi Marca tarafından yapıldı bu iddia. Bunu da şimdi sizlerle beraber değerlendireceğimiz, sonuna kadar izlemenizi istediğim klasik maç gecesi videomuz ama araya da iki tane son dakika transfer haberiyle beraber tamamlayacağımız bir video arkadaşlar. Şimdiden ben Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Kazasız belasız olması her şeyden önemli. Çünkü 3 gün sonra kupa maçı var. Maalesef bir önceki videomda biraz konuştum. Dedim ki yani bu kadar stresli zor bir maç keşke biz oynamamış olsaydık. Keşke daha önceden bu işi noktalasaydık. Bu maçı rotasyonlu relax modda çıksaydık. Tamamıyla tamamen konsantrasyonumuzu kupaya verseydik diye düşünüyorum ama maalesef olmadı. Olan oldu. Şimdi iki takımı değerlendireceğim. Biz Trezeguet ve Pepe'yi kadroya dahil etmedik arkadaşlar. Trezeguet ve Pepe kadroya dahil olmadı. Tabi burada hocanın kadro tercihi çok önemli. Rotasyon yapacak mı, yapmayacak mı? Bu çok önemli. Başakşehir takımında Çağdaş Atan olmayacak. Şimdi kulübede Çağdaş Atan'ın olmaması tabii ki de rakibi etkiler. Net etkiler. Çünkü kulübede Çağdaş Atan maça direkt etki edebiliyor. Nasıl? Hemen kenardan yanındakine, sağındakine, solundakine söyleyebiliyor. Ama şimdi Çağdaş Atan tribünden kulaklık yoluyla beraber bir teklifte bulunacak. Kulaklık yoluyla beraber aşağıya haber gönderecek. O aşağıdan haber yardımcı antrenörüne gidecek derken orada 30 saniye 1 dakika oynamalar olacak arkadaşlar. Ve bu da onlara zaman kaybı olacak. Artı kenardan anlık müdahale etmesi gerekecek. Onları yapamayacak. Tabii şunu da söyleyebilirsiniz. Abi bizim işimiz teknik direktörün tribündeki işine kaldıysa geçmiş olsun. <laughs> Aynen öyle. Kağıt üzerinde bizi zor bir maç bekliyor. Görselde de bizi, normalde de bizi zor bir maç bekliyor. İki takımın performansına bakıyorum. Bizim grafiğimiz böyle iniş çıkış artı deplasman karnesinde de kötüyüz. Ama bir tarafta da 5'te 5 yapan bir Başakşehir'e karşı oynuyoruz. Başakşehir takımının 58 puanı var. Senin 61 puanın var. Başakşehir takımı seni yenmek için her şeyi yapacak. Kafada bütün konsantrasyon final maçı sensin. Senin oyuncunu iyi konsantre etmen lazım. Senin odak noktan Başakşehir ama 3 gün sonra da bir Beşiktaş kupa maçı var. Bakın Geçen hafta bilet alınmadı. 7000 kişi izledi maçı. Bu hafta maç Passolig kilitlendi. İki taraftar da yüklendi. Kapalı gişe Passolig'i çökerttik. Buradaki detayı görebiliyorsunuz değil mi? Şimdi Başakşehir maçını konuşan yok. Tamamıyla herkesin kafasında Başakşehir maçını konuşan yok. Tamamen herkesin kafasında telefon geldi, kusura bakmayın. Kupa maçı var. Bu önemliydi. Şimdi 5'te 5 yapan bir Başakşehir takımı var arkadaşlar. Ve şöyle bir kadrosuna baktım. Son 5 maçta oynatmış olduğu kadro hemen hemen bakın defans hattını kurmuş Çağdaş Atan. Sol bekte Leo, Galatasaray'ın sol bekiydi hatırlayın. Opoko, Ba ve Duarte. Bu kadroda kalede Muhammed. Burayı bozmamış hiç. Ama orta sahada bir Josef'i koymuş, bir Berkay'ı koymuş, bir Ali Ömer Şahinel'i koymuş. Atıyorum bir Berk Pelkas'ı koymuş. Arkasına onun yerine neydi o ismi? Hemen şuradan bakıyorum. Kafam Pelkas'ı koymuş. Hemen arkasından hemen kafamız karışabiliyor bazen. Kemen'i koymuş. Hemen arkasından bakıyorsun Berkay'ı koymuş. Orta sahada sağ tarafa Deniz'i koymuş. Deniz'i çıkartmış. Emirhan'ı koymuş. Sol tarafa Davidson'u koymuş mesela. Sürekli bir sirkülasyon içerisinde takım. Hücum hattını komple orta sahayı, 6 numarayı, 8 numarayı sürekli değiştiren bir Çağdaş Atan var. Bizim maçımıza nasıl bir kadro çıkacak? Tabii ki de bu da önemli. Özellikle İstanbulspor'dan aldıkları Onur var. Son iki maçtır kazanan takımda Onur ön libero'da oynatmış. Ömer Ali'yi yanına koymuş ve Kemen oynatmış. Bu üçlü orta sahayla 2 haftadır oynuyor ve 2 haftadır da kazanıyor arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Davidson solda geçen hafta gol attı. 1-0 Sivasspor maçını kazandılar ama Davidson'un sakatlanarak oyundan çıktığını söyleyebilirim. Burada Davidson da önemli bir oyuncu. Gol katkısı olan bir oyuncu. Biliyorsunuz Alanyaspor takımında da bize adı yazılmış, çizilmişti. Ama asıl önemli oyuncuları Piatek tamamen komple bir santrafor. Çok dikkat etmemiz lazım. 14 tane golü var Piatek'in ve Başakşehir son dönemlerde önemli santraforlar getiriyor. Dediğim gibi hücum hattını komple değiştiriyor. Sürekli bir farklı bir orta saha ile oynuyorlar. Ve burada da Trabzonspor takımımız tabii ki de kuracağı kadro rotasyonlu mu olacak yoksa az kadroyla mı çıkacak? Vallahi arkadaşlar bu maçı kaybedersek moralmen de birazcık aşağıya çekilir. Çok kritik bir maç. Maçı kaybettin, moralmen düştün. Bu bir. Şimdi maçı kaybettin, moralmen düştün. 61-61 oldu. Kupa maçının stresi. Kaybetmek mümkün mü? Mümkün. Sonuçta rakip Beşiktaş. İki takım da çalkantılı ama senin şu an Trezeguet sakat. Pepe'nde bir kafa karışıklığı mı var? Neden gelmedi? Sakatlık mı var? Neden kadroda yok? Burada bir Pepe'de bir sıkıntı var. Kulübeye döndüğüm zaman bana göre Beşiktaş'ın kulübesi daha iyi. Başakşehir takımı bize daha göre daha zengin bir takım. Ve burada da tabii ki de düşünmüyor değilim. Allah korusun. Olası bir kötü bir sonuçta. Teknik direktör bunu da hesap edecektir. Şimdi Josef, Berkay, Pelkas üçlüsü oynayan bir takım son haftalarda dediğimiz gibi Onur, Ömer, Ali ve Kemen'e döndü. Çok enteresan. Burada ben bir karma bir orta sahayla beraber, tabii Çağdaş Atan burada bizim maçımıza göre bir kadro çizecek, kadro planlaması yapacak diye ben bekliyorum. Mücadele gücü yüksek orta saha, güçlü bir orta saha çıkıp bizim orta sahamızı ele almaya çalışacak. Bakalım burada nasıl bir şey olacak göreceğiz. Şimdi şöyle bir transfere hemen dönelim yavaş yavaş. Gerçekten zor maç arkadaşlar. Bakın bu maçın en kritik tarafı biz bu maçta en kritik tarafı kaybedersek moral ve konsantre güven anlamında biraz zedeleneceğiz. Artı az kadro çıkarsan herhangi bir sakatlıkta sıkıntı olacak. Artı oyuncu grubun senin yorulacak. Türkiye Kupası'nı kaybetmememiz lazım. Fenerbahçe'nin yapmış olduğu o hataya girmememiz lazım. 3 yerden 10 gün içerisinde oldu. Biz de biliyorsunuz bir 10 gündür konuşuyorum. Diyorum Allah korusun 4-5 gün içinde 2 yerden birden olur. Büyük bir hayal kırıklığıyla bu sezona gireriz. Bir tane arkadaşımız yorum yapmış. Abi demiş, kupadan elenirsek, 3. olamazsak Abdullah Avcı gider mi diye bir soru sormuş. Arkadaşlar ok yaydan çıktı. Ne olursa olsun Abdullah Avcı ile biz sezona gireceğiz. Ve planlamalar yapıldı. Transferler 4 tane oyuncu bitti. 3 tane oyuncu görüşme aşamasında. Bu oyuncular Abdullah Avcı'nın okeylediği oyuncular. Biz bu seneyi hani kardan zarar mı derler? Öyle düşünmenizi istiyorum. Biz bu sene Türkiye Kupası'nı aldık mı çok güzel bir sezon geçireceğiz. Alamazsak da arkadaşlar dünyanın sonu değil tabii ki de. Ama bu ölü dönemi kupayla bir şahlandırabiliriz. Hem moral olur hocaya da, yönetime, camiaya, bize bir moral olur diye nitelendirebiliriz arkadaşlar. Olası bir ters durumda böyle bir stresli, sıkıntılı bir süreç yok. Onu bir kafadan çıkartın arkadaşlar. Ok yaydan çıktı çünkü. Transferler yapılıyor. Gelecek sene planlamalar yapılıyor. Yurt dışında Zidane Sert Demir diye bir kardeş var. Uyruk Danimarka. Sert Demir. Türk statüsünde oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyorum ama uyruk Danimarka. Piyasa değeri 1 milyon euro. Nordsjælland takımında oynuyor. Süper Lig'de oynuyor. Yaşı 19. Zidane Sert Demir'i izledim. Neler yapıyor diye baktım. Çok iyi bir sol ayak. Gene merkez orta sahada oynuyor. Cihan Çanak'ın hemen hemen aynı oyun stilinde olan, topla dribling yapan, oyuncu eksiltmeyi seven, topla iyi hızlanma, patlama kuvveti iyi olan ve topla gerçekten iyi hızlanabilen, dikine pas atan, gol anlamında şanslı olan, İzledim, bir tane videosu var 10 dakikalık. Orada oyuncunun neler yapabildiğini görüyorsun. Motorik özellikleriyle alakalı fikir sahibi olabiliyorum. Oyun görüşü, topla driblingini, bunları az çok görebiliyoruz. Yani oyuncunun iyi bir sol ayağı olduğunu, motorik özellikleri anlamında çabuk olduğunu, hızlı olduğunu, defansın arkasına toplar atabildiğini görebilirsiniz. Biraz izledik, bunu görebildik. Şöyle bir detay var. Nordsjælland takımından 2,5 milyon euroya Leverkusen'e geçmiş. Oradan 1 milyon euroya tekrar Nordsjælland takımına mı dönmüş? Böyle bir şey yazıyor. Ben bunu <laughs> çok çözemedim. Oyuncunun şeyine bakıyorum ben. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Şu ana kadar 3,5 milyon euroluk bir piyasa değeri almış. Leverkusen'e geçmiş. Tekrardan oynamış olduğu takıma dönüyor. Yani Leverkusen'den buraya kiralık mı geliyor? Leverkusen'den tekrar mı bonservisini alıyorlar? Orasını tam çözemedim oyuncunun. Enteresan bir durum. Şimdi 1.86 boy var. Boyu da bayağı iyi orta sahada. Danimarka ve Türkiye çifte vatandaş. Merkez orta saha oynuyor. Türk statüsünde milli takımda oynamadığı için A milli takımda belki Türk statüsünde oynayabilir. Bu sezonda 23 tane maç oynamış. 1 gol 1 asist yapmış. Ama Süper Lig'de 5 tane maçı var. Bunu söyleyeyim. Konferans Ligi'nde 3 tane maçı var. U19 takımda 1 tane maç oynamış. Yeni bir gelişim sağlayan gene scout ekibimizin bence bulduğu, beğendiği oyunculardan bir tanesi. Danimarka 16'da, 17'de U19 takımlarında oynamış. Özellikle Danimarka U19'da 16 tane maç, 3 tane asist yapmış. Önemli bir oyuncu olma yolunda gidiyor. İzledim. Gerçekten iyi bir oyuncu. Trabzonspor takımımızın gündeminde olan bir oyuncu şimdi. Zidane Sertdemir'le alakalı bir girişim yapılacağının haberi var. Son dakika gelişmesi arkadaşlar. Gelecek vadeden oyunculardan bir tanesi Cihan Çanak tarzında. Yani Cihan Çanak bu ikisi birden alınmaz diye düşünüyorum ben. Çünkü ikisi de hemen hemen çok benziyorlar. İkisi birden olmaz. Cihan Çanak'ta bir olumsuz durum olursa belki Zidane Sertdemir'e dönüş yapılabilir. Bu da ayrı bir detay. Bunu da sizlerle beraber paylaşalım. Geliyorum bir sonraki detaya. Yani Santrafor'da bir belirsizlik var. Bugün Talu Arokodare'nin menajeri şöyle bir açıklama yaptı. Trabzonspor takımının ilgisi var ama biz ilgilenmiyoruz dedi menajer. Bununla alakalı bir şey söylememiş. Hani geliriz gitmeyiz de değil, açık kapıda değil, ilgilenmiyoruz, düşünmüyoruz demiş. Böyle bir Talu'nun menajeri kesin ve net bir cevap vermiş arkadaşlar. Yurt dışında bir site tarafından bu haber yapıldı. Artı Trabzonspor takımımızda biliyorsunuz görüşmelere başladığı, kamera görüntüsüyle görüştüğü Abdullah Avcı'nın önemli bir iddia, ikna etme çabasında olduğumuz, La Liga'da oynayan, tabii ki de Ukrayna milli takımında oyuncusu Yaremchuk Trabzonspor takımımızın gündemindeydi ve Las Palmas Yaremchuk için devreye girdiğinin bir iddiası var. Ve tabii burada iddia artı Las Palmas'ın resmi teklif yapma hazırlığında olduğunu da Marca gazetesi yazmış. Bakın Marca gazetesinin yapmış olduğu bir haber. Las Palmas ciddi bir şekilde ilgileniyor diye haberi yapmışlar. Ve Tabii Trabzonspor'umuzla Las Palmas arasında da bu oyuncuyla alakalı bir yarış gerçekleşecek belli ki. Şimdi Muhammed Şam'la alakalı da biliyorsunuz Gent takımı devreye girdi. Tabii Gent takımın devreye girmesiyle beraber biz bir tık daha vitesi arttırdık. O pazarlıkta işte böyle takımların girmesi biraz dengeleri alt üst edebiliyor. İşi bozabiliyor. İşi biraz daha çıkmaza sokuyor arkadaşlar. Ama Las Palmas haberi Marca gazetesi de ünlü bir gazete. Çok asparagas bir haber yapacağını düşünmüyorum. Ve Las Palmas'ın haberi çıkmasıyla beraber ve resmi teklif yapacak iddiası da çok önemliydi. Bu da tabii ki de konuşulmaya değer bir haber. Bunu da sizlerle beraber paylaştık. Vallahi tam maçı konuşayım diyorum. Tam bir şey yapalım diyorum. Geçiyorum kameranın karşısına. Tak bir tane haber geliyor. Bir tane iddia, bir tane bomba, bir tane flash açıklama. Yani Santrafor'da Petkovic'te bir geri adım atıldı. Petkovic zora girdi dendi. Muhammed Şam, Lazo Benez. Yani şu an bir sıkıştık böyle bir girdap içinde. Ve bu Yeremchuk yeni gündeme gelmişti. Çok istekliydik, çok arzuluyduk. Las Palmas'ın girmesiyle beraber dengeler nereye gider bilmiyorum. Ama çalışmalar gene yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu santraforun özelliklerini sizlere söyledim. Yani ince ince detay yapıyorum biliyorsunuz. İnce ince detay yapıyorum. Yani Yaremchuk'la alakalı 3 tane gol atması, totalde 8 tane gol atması falan biraz kafalarınızı karıştırıyor görüyorum ama oyuncu iyi bir santrafor, pivot bir santrafor. Şimdi yani Rafa Mir gündemdeydi. Olmadı. Tekrar vazgeçildi. İşte Valencia girdi. O oldu, bu oldu dendi. Şimdi Roman Yaremchuk iddiaya geldi. Talu geldi. Onuachu olmayacak dendi. Petkovic dendi. Petkovic olmayacak dendi. Bamba diye bir Nijeryalı oyuncu gündeme geldi. Ondan haber gelmedi. Cadiz takımından bir santrafor gündeme geldi. Sürekli gündemde bir şeyler değişebiliyor. Ben de farkındayım. Weghorst gündeme geldi gene. Ama şu an elde tutulur sürekli bir gündem geliyor. Ama Roman Yaremchuk'la alakalı bir takım girecek tabii ki de. Bir takım Las Palmas girdi biz gidelim öteki oyuncuyu alalım diye bir şey yok. Biz devam edeceğiz. İsteyeceğiz. Yapabiliyorsak yapacağız. Bitirebiliyorsak bitireceğiz. Bitiremiyorsak da bitmeyecek. Dünyanın sonu değil ama Trabzonspor kulübümüzün hücum hattında özellikle Santrafor'da ciddi yoğun bir baskısı var. Bu Onuachu'nun da ne kadar olumsuza doğru döndüğünün bir göstergesidir. Ben sadece korktuğum detay 8 numarada çok yavaşız. Bu 8 numarada büyük bir problem. Bu arada bir haber okudum. Bakasetas da Panathinaikos'tan ayrılmak istiyormuş. Panathinaikos'ta işler kötü gitti. Fatih Terim istifa etti. Ya zaten Bakasetas'ın bizim teklifimizi kabul etmemesi de büyük bir sıkıntıydı aslında. <laughs> Yani tarihi bir hata yaptı. Erken gitti. Biz de 2 sene daha oynayabilirdi. Burada bak şampiyonluğa kadro kuruluyor. Şampiyonun en önemli oyuncularından bir tanesi olabilirdi.
Ya bazı zamanlarda işte oyuncuları yönlendirmek, oyuncuların mental mi sıkıldı, ülkeme gideyim, ülkemde mi biraz oynayayım dedi. Sonuçta yani orada milli takım kaptanı Yunanistan'da belki de futbol sonrasını hedefledi. Olympiakos'ta bir görev alırım dedi. Hani Türkiye'deki ben misyonumu tamamladım. Biraz işler de kötü gitmeye başlamıştı Trabzonspor'umuzda onun olduğu dönemde. Belki kafada doldu, gitti, bilmiyorum artık ama bugün bu iki isimle alakalı önemli gelişme yaşandı. Karşınıza geldik. Bunları da size sunduk. Hemen hızlı bir şekilde kanalımıza yükleyelim. Yorumlarınızı siz yapın. Ama Cihan Çanak'la aynı tarzda oyuncular. Zidane diyeceğim. Cihan Çanak'la Zidane aynı tarz oyuncular. Zor bir hangisi olur bilemem. Bu da scout ekibimizin bulmuş olduğu oyunculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.